Asur İmparatorluğu. Bu isim, tarihin derinliklerinden gelen bir yankı gibi güç ve fetih çağrışımları yapıyor. Sadece adı bile güç ve fetih çağrışımları yapıyor. Asurlular savaş meydanlarında cesaretleri ve stratejik zekalarıyla tanınmışlardı. Eski dünyada izlerini bırakan, hesaba katılması gereken bir güçtü. Onların inşa ettiği şehirler ve anıtlar bugün bile hayranlık uyandırıyor. İki nehir arasındaki topraklar Mezopotamya'da yükselen bir medeniyet düşünün. Tigris ve Fırat nehirlerinin bereketli topraklarında Asur medeniyeti filizlendi. Asurlular şehirler inşa ettiler, savaşlar yaptılar ve zaman içinde yankılanan bir miras yarattılar. Onların mimarisi ve sanat eserleri bugün bile büyüleyici. Onların hikayesi tıpkı yıldızlar gibi hırsın, yeniliğin ve imparatorlukların yükselişinin ve düşüşünün bir öyküsüdür. Asur kralları gökyüzündeki yıldızlar gibi parladılar. Bu sıradan bir imparatorluk değildi. Asurlular farklıydı. Onlar sadece savaşçı değil, aynı zamanda büyük düşünürler ve yenilikçilerdi. Askeri güçleriyle, etkileyici mimarileriyle ve karmaşık toplumlarıyla biliniyorlardı. Asur ordusu disiplin ve güçle doluydu. Yenilikçilerdi, zamanlarında mümkün olanın sınırlarını zorluyorlardı. Asur mühendisleri dönemin en ileri teknolojilerini geliştirdiler. Onlarınki, dünyayı bildiğimiz şekliyle şekillendirmeye yardımcı olan bir medeniyetin kalbine doğru bir yolculuk, anlatmaya değer bir hikaye. Asur'un mirası bugün bile yaşamaya devam ediyor. Zamanda geriye, Yunanların Mezopotamya dediği iki nehir arasındaki bir bölgeye gidelim. Dicle ve Fırat nehirleri arasına yerleşmiş bu topraklar sadece coğrafyadan ibaret değildi, medeniyetin beşiğiydi. Burada, bu verimli vadide, bildiğimiz gibi insanlık tarihi ortaya çıkmaya başladı. Yazının icadı, tekerlek Mezopotamya bir inovasyon merkeziydi. Ama aynı zamanda imparatorlukların gelgitler gibi yükselip düştüğü bir rekabet ülkesiydi. Bu güçlü imparatorluklar arasında Asurlular da vardı. Sadece var olmakla yetinmediler, hükmetmeye çalıştılar. Ticaret yollarının kesişme noktasındaki stratejik konumlarıyla birleşen hırsları onları büyüklüğe doğru itecekti. Asur İmparatorluğu'nun hikayesi, kademeli bir yükselişin, bir cehenneme dönüşen yavaş bir yanmanın hikayesidir. Asurlular, Kuzey Mezopotamya'daki kalplerinden başlayarak yavaş yavaş etkilerini genişlettiler. Assur ve Ninova şehirleri, güçlerinin ikiz sütunları haline geldi. Eski başkentleri Assur, imparatorluğa adını verdi ve manevi bir merkez olarak hizmet etti. Öte yandan Ninova, Asur gücünün ve mimari hünerinin bir kanıtı olan hareketli bir metropole dönüştü. Peki Asurluları bölgesel bir güçten bir imparatorluğa dönüştüren neydi? Cevap askeri hünerlerinde, savaş ustalıklarında ve amansız genişleme arayışlarında yatıyor.
Asurlular sadece savaşçı değildi, savaş ustalarıydı. Antik dünyada korkulan disiplinli bir orduyla inanılmaz derecede organize olmuşlardı. O zamanlar nadir bulunan demir silahlar onlara savaşta belirleyici bir avantaj sağladı. Şehir surlarını aşmak için sofistike teknikler geliştirerek kuşatma savaşında öncülerdi. Asurlular aynı zamanda psikolojik savaşın da ustalarıydı. Düşmanlarını bastırmak için korku ve yıldırmayı kullandılar. Askeri başarıları, büyük zenginlik ve kaynaklar biriktirmelerini sağlayarak genişlemelerini daha da körükledi. Bir kez harekete geçen Asur savaş makinesi durdurulamaz görünüyordu. Beşinci Bölüm Mimari Harikalar. Asurlular sadece kaba kuvvetten ibaret değildi. Onlar aynı zamanda sanata ve mimariye büyük önem veren bir medeniyetti. Hayranlık uyandıran mimarilerinde de görülebilen sofistike bir kültüre sahiplerdi. Bu kültür, detaylara verilen önemi ve estetik anlayışlarını yansıtıyordu. Özellikle Ninova olmak üzere şehirleri şehir planlamasının ve mimari ihtişamın harikalarıydı. Ninova, geniş caddeleri, büyük meydanları ve etkileyici yapılarıyla dikkat çekiyordu. Askeri zaferlerini tasvir eden karmaşık oymalarla süslenmiş devasa duvarlar hayal edin. Bu oymalar sadece sanatsal değil, aynı zamanda tarihsel birer belge niteliğindeydi. Göklere uzanan yükselen ziguratları, dini şevklerinin bir kanıtı olarak düşünün. Bu yapılar tanrılara olan bağlılıklarını ve dini ritüellerin önemini gösteriyordu. Ve bunların tam kalbinde, krallarına ev sahipliği yapan ve imparatorluk güçlerinin bir sembolü olan gösterişli saraylar duruyordu. Bu saraylar sadece kralların ikametgahı değil, aynı zamanda siyasi ve idari merkezlerdi. Bu mimari harikalar, salt estetiğin ötesinde bir amaca hizmet ediyordu. Her yapı, belirli bir işlevi yerine getirmek üzere tasarlanmıştı. Herkese Asurluların hakimiyetini hatırlatarak, hayranlık uyandırmak ve bir güç imajı yansıtmak için tasarlanmışlardı. Bu yapılar, imparatorluğun gücünü ve kalıcılığını simgeliyordu. Altıncı Bölüm Asur Toplumu. Askeri gücün ve mimari ihtişamın heybetli cephesinin ardında karmaşık bir toplum yatıyordu. Asurlular, herhangi bir büyük medeniyet gibi yapılandırılmış bir sosyal hiyerarşiye sahipti. En tepede, mutlak bir otoriteyle yöneten tanrısal bir figür olan kral duruyordu. Rahipler, ilahi ve ölümlü arasında aracı olarak hareket ederek önemli bir güce sahipti. Çivi yazısı sanatında yetenekli olan yazıcılar, bilginin koruyucularıydı. Onların altında zanaatkarlar, tüccarlar, çiftçiler ve işçiler vardı. Asur devletinin bel kemiği. Asurluların ayrıca geniş imparatorlukları üzerinde düzeni ve kontrolü sağlamak için tasarlanmış karmaşık bir yasa ve yönetim sistemleri vardı.
yedinci Bölüm Bir İmparatorluğun Ulaştığı Yer. Askeri hünerleriyle beslenen Asur İmparatorluğu amansız genişlemesine devam etti. Ulaştıkları yeri Mezopotamya'nın çok ötesine taşıyarak geniş toprak parçalarını fethettiler. Anadolu dağlarından Nil Nehri kıyılarına kadar uzanan Asur İmparatorluğu farklı kültürleri ve halkları kapsıyordu. Doğu ile Batı'yı birbirine bağlayan hayati ticaret yollarını kontrol ederek kasalarını zenginleştirdiler ve etkilerini geniş çapta yaydılar. Geniş imparatorlukları, Asurluların fethedilen halklardan fikirleri ve teknolojileri özümsemesiyle bir kültürler melting potu haline geldi. Bu kültürel alışveriş bir yandan zenginleştirirken bir yandan da nihai düşüşlerinin tohumlarını ekti. sekizinci Bölüm Ninova'nın Düşüşü. Asur İmparatorluğu tüm gücüne rağmen tarihsel güçlerden muaf değildi. İç çekişmeler dış düşmanlardan gelen amansız baskıyla birleşince bir zamanlar güçlü olan imparatorluğu zayıflatmaya başladı. Fethedilen topraklarındaki isyanlar giderek daha sık hale geldi ve imparatorluğun kaynaklarını ve insan gücünü tüketti. Bu arada Medler ve Babilliler gibi yeni güçler Asur hakimiyetine meydan okumak için yükseldi. Son darbe, M Ö altı yüz on ikide Medler ve Babilliler liderliğindeki bir koalisyon gücünün Asur başkenti Ninova'yı yağmalamasıyla geldi. Bir zamanlar güçlü olan şehir, Asur gücünün bir sembolü, harabeye döndü. İmparatorlukların gelip geçici doğasının bir uyarı öyküsü. dokuzuncu Bölüm Asur'un Yankıları. Asur İmparatorluğu'nun yıkılışı bir dönemin sonunu işaret ediyordu. Bir zamanlar dünyanın en güçlü ve korkulan imparatorluklarından biri olan Asur, artık tarih sahnesinden silinmişti. Bir zamanlar antik dünyada baskın bir güç olan uçsuz bucaksız imparatorlukları artık yoktu. Asur, geniş toprakları ve güçlü ordusuyla biliniyordu. Ancak bu ihtişamlı dönem sona erdi. Ancak onların mirası, uzak bir süpernovanın hafif yankıları gibi zaman içinde yankılanmaya devam ediyor. Asurlular birçok alanda öncüydüler. Askeri yenilikleri, sofistike yönetim sistemleri ve sanat ve mimariye katkıları onları izleyen sayısız medeniyeti etkiledi. Özellikle çivi yazısını kullanmaları eski Yakın Doğu'da yazı sistemlerinin gelişmesinde çok önemli bir rol oynadı. Asur'un bilim ve teknolojiye olan katkıları da unutulmamalıdır. Eski Yakın Doğu'da yazı sistemlerinin gelişmesinde çok önemli bir rol oynadı. Asur İmparatorluğu'nun hikayesi, en güçlü imparatorlukların bile sonsuz olmadığının bir hatırlatıcısıdır. En güçlü imparatorlukların bile sonsuz olmadığının bir hatırlatıcısıdır.
Hırsın, yeniliğin, fethin ve nihayetinde düşüşün bir hikayesidir. Ama aynı zamanda insanlık tarihinde silinmez bir iz bırakan bir medeniyetin, direncin de bir hikayesidir. Hırsın, yeniliğin, fethin ve nihayetinde düşüşün bir hikayesidir. Ama aynı zamanda insanlık tarihinde silinmez bir iz bırakan bir medeniyetin, direncin de bir hikayesidir. Asur'un askeri başarıları ve fetihleri, onların ne kadar güçlü ve etkili olduklarını gösterir. İnsanlık tarihinde silinmez bir iz bırakan bir medeniyetin, direncin de bir hikayesidir. Onların günlük yaşamları, kültürel zenginlikleri ve sosyal yapıları bugün bile araştırmacılar için büyük bir ilgi kaynağıdır. Onların mirası, tıpkı gece gökyüzünde gözlemledikleri yıldızlar gibi, insan çabasının ihtişamını ve kırılganlığını bize hatırlatarak parlamaya devam ediyor. Asur'un astronomi ve bilim alanındaki çalışmaları, onların ne kadar ileri görüşlü olduklarını gösterir. İnsan çabasının ihtişamını ve kırılganlığını bize hatırlatarak parlamaya devam ediyor. Asur'un mirası, tarih boyunca insanlığın ne kadar yaratıcı ve dirençli olabileceğinin bir kanıtıdır.